Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Clash Royale'de can azaltma challenge yapacağız arkadaşlar. Kulelerin canını azaltma challenge yapacağız. Kardeşim Emre var yanımda. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Bugün işte dediğim gibi kulelerin canını azaltma challenge yapacağız. Bu oyunda bir iki tane kural var arkadaşlar. Onları size söyleyeyim. Emre, kuleyi almak yok. Kuleyi alırsan kaybediyorsun, tamam mı?
Bitiyor. Ha.
Zaten Emre'ye söylemişim. Size bilgilenin diye söyledim arkadaşlar. Kuleyi almak yok. Daha az canını bırakmaya çalışacağız. 3 kez oynayacağız arkadaşlar. Kim daha fazla alırsa o kazanacak. Emre, matematiğine güvendin mi?
Niye?
<laughs> Hesaplama yapacaksın oğlum. Ya Allah diye dalacaksın mı sen?
Yok.
Emre bir kuleye oynuyor. Ben iki kuleye oynuyorum. Böyle eşit eşit azaltmaya çalışıyorum ama. Emre biraz yavaş ol ya.
Arkadaş zaten kartopu can götürmüyor ki.
<laughs> Yapacak bir şey yok oğlum. Şuraya bir zehir atayım da sen bir gör. Zamanı geldi. Emre kule Allah diyor, yeter. <laughs> Atma artık ona. Vallahi ben eşitlemeye çalışıyorum. Üçünün de neredeyse canı eşit. Ben yavaş yavaş indirerek gideceğim. Sen bir kuleyi almaya mı oynuyorsun Emre?
Yo. Mesela şu an bu bitti. Şimdi ikisine şey yapacağım.
300'de 300'de mi bırakacaksın?
He.
Ben 300'den daha fazla indiririm ha, haberin olsun. Al. <laughs> Giderse ben kazanıyorum ha, haberin olsun.
Gitmez. Hiçbir şey yok. Heh, tamam iyi.
106 canlı. Vallahi indirmeye çalışacağız.
Bir dakika. Kartopu 56. İnşallah almaz.
56 vuruyorsa 50 can mı?
Oh. İyi.
Emre ne yaptın oğlum? Bekle sen bekle. Yavaş yavaş kızıştı arkadaşlar. 50 canım kaldı benim orada. Buradan artık bir şeyler yapmam lazım.
<laughs> İnşallah yanlışlıkla alır.
648. Yok oğlum, öyle bir şey yok.
<laughs> İnşallah roket oraya değer lan. Belanı vermiyor.
Roket oraya nasıl değsin lan?
Ya Allah deyip gönderiyorum ama. 432 şimdi. Bu kaç vuruyor? 307. Biraz sıkıntı. Şunu şuraya atayım. 430 kaç vuruyor roket? 432 mi vuruyor cidden? Nalet olsun. Bu 56 vuruyor. Bu 84 vuruyor. Bunu buraya atalım mı? İnşallah o kuleyi alırsın Emre.
Oh, oh. <laughs>
Oğlum cana bak. 56 56. Şunun ikisini atalım şuraya. Kaç kaldıysa artık.
Lan.
28. Of, 220. Bu 108 vuruyor. Şunu atsak buraya ne olur? 112 mi? 84 mü? Şu alev topunu atayım hele ben bir. Çarp kaç?
Ama sen ciddi misin?
Oha, ben kazandım. <laughs> Var ya.
<laughs> Arkadaşlar yok böyle bir şey ya.
Emre alamasan gidiyordum ha.
Ay. Ya keşke kar topu atsaydım ya.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yalnız bu arada Emre onu almasa ben kaybedeceğim gibi hissediyordum. 1-0 öndeyim. Kaldı iki maç Emre. Bu maçı da verirsen %100 kaybettin. O Emre sen niye benim direkt tek kuleme oynuyorsun? Yazık değil mi?
Bak ilk önce ben bunu oynuyorum, sonra ikisini oynuyorum.
Heyt be. Emre Reis taktiğini açıkladı arkadaşlar. Bu arada benim... Sen nasıl aldın? Ben görmedim ama. Ben hiç kendi canıma bakmıyordum.
Alev topuna ben bakmadım ha. Nasıl o kadar can götürüyor lan?
<laughs> Alev topu.
Benim bildiğim 100 can götürür.
Oha Emre fırlatma. 200 falan götürüyor. 200'lerde bir şey götürüyordur.
Evet arkadaşlar, benimle de oynamak istiyorsanız adım Emre Baba. Boşver.
Emre babası o. <laughs> Allah'ım. Mahalle takımında Emre. <laughs> Klana gelebilirsiniz.
Bir sessizlik oluştu.
Aynen. İksirler dolmuyor ki şu an.
Ha.
Şu bir dakika geçsin de.
Ben yine canları eşitlemeye çalışıyorum. Roketi buraya atayım ben bir. Zamanı geldi.
İnşallah olur.
Oha Emre, fırlatma.
Bir dakika şimdi bak şimdi. Kaç can götürüyorsun? Yok 572 boş ver. Biz şunu atmayak, şunu atar. Bir de şunu atar, tamam yeter olsa.
185 kaldı.
Dur lan, Tomruk kaç götürüyor? Kaç götürüyormuş abi?
Tomruk 84.
Emin misin?
Aynen.
Hadi inşallah.
Üzerinde yazıyor oğlum, bana ne soruyorsun? Yanımda arkadaşlar telefonu gösteriyor bana kaç vuruyor diyor.
Ha, ha, ha.
Şuraya bir yıldırım. Şuraya da bir zehir atarsak.
Dedi aldı.
Yok oğlum yok, öyle bir şey yok. Şuraya da bir roket attık bakalım. Orada benim kulemin arkadaşlar 101 canı kaldı. Bakalım. Emre yapma Emre.
Hayır sen ciddi misin?
<laughs> Nereye attın lan? <laughs> Yine aldın sandım ha kulemi. Şuraya bir zehir atalım. Tamam dur artık bir yavaşlamam lazım. Bu kaç vuruyor? 432. Bu kaç vuruyor? 56 mı? Şunu şuraya atsak. Lan yanlış mı yaptım?
Arkadaşlar Tomruk da büyük kuleye gitmiyor ki ata.
<laughs> Yani. Aha tamam Emre. Sağ kulene yazık oldu diyeyim.
İnşallah alır.
<laughs> 6 can. KB. Şunu şuraya atsak. Şimdi 183 vuruyor. Bu ok kaç vuruyor lan? 108 mi? Çarp sen kaç vuruyorsun? 56 mı? Sen kaç vuruyordun? Yapma. Bir dakika sen ok. Heh. Emre.
<laughs>
Of. Şunu şuraya atsak. 86. Tomruk. Tomruk oraya gitse var ya.
Arkadaşlar bence ben yendim. Bence ben yendim.
Tomruk oraya gitse var ya.
Arkadaşlar ben yendim.
Yok oğlum öyle bir şey, bir dur.
Ne atacaksın acaba?
Dur oğlum. Çarp kaç vuruyorsun lan?
56. Oh sildim.
56 mı?
Ne?
Bir dakika. Ok sen de bir git. Dondurma sen kaç vuruyorsun? Bu da 56. Ya Allah dedik. 30.
Vallahi arkadaşlar bence ben yendim. 5 5 45.
Topla kanka.
Ne?
55 seninki.
30
Benimki 30. 40.
49 50 51 52 53 54 50.
Benimki de 55 lan.
What?
Benimki de 55.
Arkadaşlar yok böyle bir şey ya.
<laughs> Oha. 55 55 kaldı.
Uzatmaydı ama.
Aynen bu sayılmıyor da. 55 55 kaldık lan Emre.
Nasıl oldu lan öyle şey? Seninki daha da azdı.
Nasıl daha da az oğlum, topladık. Son el Emre.
Tamam.
Kazanırsam berabere, kaybedersen ben kazandım. Çok dikkatli oyna.
Evet arkadaşlar, kaybedersem sıçtık.
Oğlum nasıl berabere kaldı lan, ben hala anlayamadım.
Ben de anlamadım ne tesadüf. Şöyle.
Ben yine iki taraflı oynuyorum. Emre yine tek kuleme oynuyor.
Yo.
Bir de gitmiş tomruk at. Orada var ya, ana kuleye tomruk gitseydi ben kazanıyordum ha. İki canı kalacaktı ana kulede. Ama Domruk Reis yetişmiyor. Domruk. Zehirin kaç vurduğu da yazmıyor ha Emre, dikkatli ol.
Cidden mi?
Aynen, saniye başına vurduğu hasar yazıyor. Onu hesaplaman lazım.
Saplayana kadar sen beni öldürür müsün?
Şuraya bir roket atabilir miyim? Teşekkürler.
Ataman canım. <laughs>
Attım ama canım.
Şu iksir toplamı bir gelsin de.
Yani bir dakikanın altına inmemiz lazım da inşallah kulemi alırsın. Böyle hiç zorlanmadan kazanırım.
Yenersem yeniden mi oynayacağız?
Yok öyle berabere gidecek. Ama kaybedersen ben kazanacağım.
Dedi kaybetti.
Hayırdır oğlum, ben kazanacağım, rahat ol.
Şey şu an Zeyr'in neydi lan o?
Konuşmayı öğrendim.
<laughs>
Allah'ın botu.
Zihnin canı. Kaç götürdüğü canı yazmıyorsa o zaman şey de yazmıyordu. Depremin de yazmıyordu. Değil mi?
Yani ben deprem katmadım desteğe. Aha, iksirler arttı şimdi.
Ah.
Şu roketi şuraya bir atalım ya.
Şöyle bir atalım.
Roket çok vuruyor hocam.
Şöyle roket. Ah. Alev topu 201. Tamam.
Yapma Emre. Of. 93 canım kaldı.
84.
Yapma. Of. 9 can.
<laughs>
<laughs> Kaybedemem. Hayır. Bekle oğlum sen. Ben kazanacağım. Ama 9 canımı nasıl bıraktın lan Emre?
Ne demişler ben sana?
Bileceksin lan. Şunun ikisini attım ya.
Zirve atayım bir de roketi atarsam tamam.
İnşallah hata yapmamışımdır.
Yok. Bir dakika. Öyle. Ay lan zehir tamam. 307 tamam. Şöyle. İyi.
Şunu şuraya atsak.
56.
Ya oğlum roket yine 432 vuruyor ya. Öyle hatırlıyorum. Lütfen vurma. Allah'ım nedir bu şanssızlık? Of ya. Neyse. Dur lan. Bir taktik yapacağım. Sağ kuleye de roket atacağım. Ama şu an beklemem lazım. Şurada ne oluyor lan? Bildirimlere bak. Maşallah. Şuraya da şunu atayım ben bir. Kafa karıştırmamak için şu an bunu bekletiyorum. Hadi. Şuraya da at bir. Emre ne yapıyorsun? 90 canım kaldı, yapma. Tamam. Bunu atsam mı ki? Atayım ya, her türlü kazanırım bence. Benim bitti Emre. Benim bitti. Benim 27 bırakmışım. Şu an ben kazanıyorum.
Ne alaka sen kazanıyorsun lan?
Topla kardeşim.
Oho.
Ben kazanacağım Emre. Hiçbir şey yapamayacağım.
Güzel.
KB. Bitti mi? Atacağım bir şey yok mu?
Yok. Da. Tamam.
O zaman bitti. Direkt bitirelim Emre, uzatmayalım ya.
Tamam.
Başka atacak bir şeyin yok değil mi?
Belki.
At benim kulemi al bitsin.
2 2 <laughs>
2 mi? Lan oğlum keşke ok atsaydı.
KB.
Yok böyle bir şey arkadaşlar.
KB adamım. Neyse arkadaşlar.
Bence bir tane daha girelim mi?
Yok yeter yeter. Ben kazandım, o bana yeter. Arkadaşlar 2-0'lık bir şekilde yendim.
2-0 mı? Uzatma olmasın mı?
Yok kanka.
Bir buçuk.
Bir tanesi eşit oldu.
Bir buçuk.
Neyse arkadaşlar, bu da Clash Royale videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Can azaltma challenge'ın. Başka bir videolarda görüşürüz. Siz like atmayı, aynen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.